Yüksel, e-ticarette rekabet her gün artıyor. E-ticaret site sahiplerinin daha az reklamla daha çok satış yapabilmeleri için konumlandırmaya nasıl bir önem vermeleri gerekiyor?
Cumhur, senin dediğin gibi rekabetin her gün artması e-ticarete olan ilgiden dolayı. Dolayısıyla reklam verilen mecralar da belli olduğu için buraya reklam veren kişi sayılarının artması demek reklam ücretlerinin de artmasını gerektiriyor. Burada konumlandırma ise bize reklam vermeden siteye müşteri getirme imkanı sağlıyor. Örnek vermek gerekirse elektronik dediğimde aklımıza Hepsiburada geliyor, tekstil dediğimizde ise aklımıza Trendyol geliyor. Bu da onlara daha ucuza veya bedavaya müşteri getirme imkanı sağlıyor. Biz de arka tarafta gerekli analizleri yapıp hangi alanda kendimizi konumlandırmak istiyorsak konumlayabiliriz ve böylece sitemize daha az reklam vererek veya reklam maliyetlerini düşürerek müşteri sağlayabiliriz. Konumlandırmada önemli olan müşterinin kafasında bir imaj oluşturmak ve bu imaj karşılığında da reklamsız siteye müşteri getirmektir.